Bu nerede konuşulmuş? Gençler ve AK Partili dayı.
Bir noktaya doğru gidiyoruz.
İzmir'de mi?
Sizin öngörünüz nedir gençler olarak?
Bizim öngörümüz abi ülkenin gelecekte yaşayacağı sıkıntıların çoğunun 20 yıldır oluşan bir temel dahilinde ilerlemesi. Yani nasıl desem birazcık sert bir tonla söylemek gerekirse 20 yıldır öyle bir ülke yarattılar ki ben bunun dün verilmiş ya da bugün verilmiş bir karar değil, 20 yıldır verilen bir karar olarak ülkenin yani yokluğa doğru, hiçliğe doğru sürüklendiğini düşünüyorum. Yani bu ülke kurulduğu zaman her zaman sıkıntılar yaşadı ama bu dönemlerde yaşanan sıkıntılar cidden yani hiç yoktan yaşanan sıkıntılar.
Ya hadi chat ya.
Yani ülke müthiş bir seviyeye ilerleyebilirken gençlik olarak ya da her türlü yaşlı insan olarak iyi bir noktaya ilerlemek varken saçma sapan sıkıntıları tartışıyoruz. Saçma sapan konuları tartışıyoruz. Kötü bir durum yani.
Peki sizin psikolojik durumunuz nedir dostum? Baktığınız zaman gitmek mi istiyor gençlerin çoğu?
Ya
Ne istiyorsunuz?
biz gitmek için <laughs>
Abi biz şöyle diyelim. Biz yurt dışına gidebilmek için Almanca öğrenimi görüyoruz şu anda. Ben haftada 10 ders Almanca görüyorum okulda İngilizce yerine. Almanya yani çok daha iyi Türkiye'den. Yani ekonomik olarak da bize sunduğu şartlar tarafından da.
Aga.
O yüzden gitmek istiyoruz yani ülkeden.
Sosyal haklar tabii ki orada çok
Gitmeyin lan. Oğlum düzelir lan.
Evet.
fazla. Yalnız şimdi bizim bir durumumuz var. 2023 seçimi ve <clears throat> Türkiye'ye yaklaşık çeyrek yüzyılını yönetmiş bir yönetim var. Giderlerse diyorlar çok olay olacak.
Doğukan hoş geldin aramıza.
Ama kalırlarsa neler olacak o da tahmin edilmiyor.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
yani şöyle bir şey var. Bu yani komplo gibi bir şey yani gerçekten.
Çok büyük bir sinemanın içine mi düştük?
Yok Michael Jackson ölmedi. Yok işte Finlandiya diye bir yer yok. Ben onlara aynı seviyede bakıyorum. Erdoğan gidince kıyamet kopacak. Tabii kanka zaten. <laughs> Ya yok öyle bir şey Allah aşkına. Ülke var ya yani nasıl denir? Bir balon düşünün. Bizim ülkemiz bir balon olsun. Altında böyle 50 kilo ağırlık dumbbell'lara bağlı böyle. Erdoğan gidince o ipi kesecekler ve ülke arşa çıkacak. Tabii yine bazı sıkıntılar olacak.
Hadi inşallah.
Bazı tozlar, bazı parazitler yine yapışacak maalesef ülkemizde ama yani ülke olarak ben hiçbir zaman gelecekte batağa...
Caho mu geldi?
Ya elbet şöyle bir şey var zaten.
Hoş geldin Caho.
Araştırırsak adam öyle bir borç takmış ki ülkeye.
Ben niye göremiyorum lan?
<laughs> Adam öyle bir borç takmış ki benim torunum bile ödeyecek bu borcu ama mesela bundan sonra 100 yıl sonra, 150 yıl sonra daha müreffeh bir Türkiye göreceğimizi düşünüyorum.
Ha gelmiş.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yüzyılını kavgalarla atlattık aslında.
Maalesef.
Farkındasın değil mi?
Evet, kesinlikle.
1920'den bu yana bayağı kavgalarımız oldu. Bayağı kendi özümüzü biraz dışlama durumlarımız oldu.
Maalesef, maalesef.
Ama bunlardan ders alındı.
Kesinlikle.
Alındı. Ve Z kuşağı ve gençler bu gerçekleri görüyor. Din üzerinden de baskı yapamazlar size.
Asla.
O bitti o iş. İnanan inanıyor, inanmayan zaten bakma diyor, işine bak diyor. Bana Allah'ı anlatma, ben bilirim diyor. Şimdi çok güzel, çok güzel bir nokta. Sizlerin Türkiye'si bence 150 yıl değil dostum. 20-25 yıl sonra çok başka bir Türkiye'ye uyanacağız. Bana öyle geliyor.
İnşallah.
Umarım, umarım yani. Mesela şurada heykel var. Hasan Tahsin'in heykeli. Hasan Tahsin gibi insanlar olduğu sürece bu ülkede. Mesela kolumda yazıyor. Kameraya gösterecektim biraz önce gösteremedim. Dün 11-12 gibi Betaberk Bayındır. Ülkenin gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından, en iyi müzisyenlerinden biri. Maalesef büyük ihtimalle canına kıydı. Bu sıkıntılardan dolayı. Yani Betaberk Bayındır gibi insanların ölmemesi için ülkenin daha iyi günler gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Kardeşim ben böyle sizler gibi insanları görünce yemin ederim moralim yerine geliyor.
Bilgim yok, bir şey diyemeyeceğim.
Sizi seviyoruz, iyi ki varsınız.
Teşekkür.
Ne olacak? Nereye gidiyoruz?
Kay teşekkür ederim
Herkes
Cehenneme, cehenneme gidiyoruz.
desteğin için. Eyvallah.
cennete gidebilme ihtimalimiz yok.
Cennete gitmek için önce anahtarı Tayyip'ten alman lazım.
Anlatabildim mi? Şu kadar vergi veriliyor, şu kadar bilmem ne oluyor. Hiç adamın umuru değil, değil mi?
Nasıl oldu böyle? Eskiden gezerdi, halkın içinde de gezerdi yani. Ne oldu?
Bak ben hiçbir emeklim yok. Ben emekli değilim. Bir yere başvurdum sosyal güvenliğe. Senin hanımın emekli dediler, bana bir emekli. Ben kirada da oturuyorum. Nasıl olacak bu iş?
Saçmalama.
Yani memlekette emeklilere para veriliyor. Ulan bana ne veriliyor? Ne veriliyor bana yani? Ben vatandaşım ya. Yani nedir bu yani?
Abi bu defa kaybedecekler mi?
İnşallah.
Tahminin ne? Öngörün. İsteğin kaybetmedi.
%500 kaybedecekler.
Adaylar kim olursa olsun diyorsun, öyle mi muhalefet?
Ya aday, bak şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Adaylar böyle altılı maltılı falan bunlar bana fasafiso. O Tayyip'in de yaptığı fasafiso. Hepsine saygı duyuyoruz ama böyle değil ya. Atatürk'ün ilkesi bu değildir, değildir kardeş. Atatürk ilkesi kardeşlikti, bağıştı, birbirine kardeş gibi sarılmaktı. Nerede o günler ya? Hani bayramlarda böyle eskiden böyle yumurtalı şeyler yaparlardı. Birbirine giderdi, kardeş gibi sarılırlardı. Nerede o günler ya?
Çok eskide kaldı o.
Ya şurada bir sandviç alıyorsun 35 liraya. Ben emekli değilim. Diyorum ya, sosyal güvenliğe ben başvurdum. Karın
Oğlum bir öğün yemek falan yani artık 50'den aşağı yok, 100'e doğru gidiyor. Çok garip ya. Ben dün tweet attım ya her şey çok pahalı falan diye. Millet onu öyle yani tabii her şeye için geçer de genel attım sanmış. Genel değil, yemek söyleyecektim. Abi ne söyledim ya, böyle bir kahvaltılık işte zeytin, peynir, cart. Yanına da bir 6-7 tane, 6 tane mi ne şey sigara böreği lan 100 liranın üstünde tuttu ya, dedim sil amına koyayım, söylemiyorum. Vallahi yani <laughs> sinirlendim oğlum. Daha bir sene önce, 2 sene önce böyle 20 liraya 30 liraya yediğimiz şeyler falan oldu 100 lira anasını satayım. Öyle bir para gidiyor ki. Şimdi tabii her yerde pahalı. İstanbul'da daha da bir pahalı zaten. Bir tane şehir şeyi de var. Ya bak çok net hatırlıyorum, 20 liraydı kahvaltı tabağı. Şimdi 80 lira. 4 kat ya, yani deli işi. Ve çok uzun bir sürede de değil bu. Bir sene, 2 sene.
emekler kaç para? 1600 lira.
Ev kiraları 3000 lira.
Ev kira, evim de kira zaten.
Doğalgaz, elektrik.
Dilen yok ol ya. Yok ol diyorlar yani.
Önümüz açık.
Ne, 2023 sonrası mı?
Niye?
Yani nasıl düzeleceğiz abi? Şimdi ekonomide problemler var belli. Eğitim sistemimizde problem var. Çocuklar İngilizce bilmeden okuldan mezun oluyorlar mesela abi. Bu ülke İngilizce bilmiyor. Bunlar ne zaman düzelecek?
2023'ten sonra düzelecek. Öyle diyorlar.
Tabii efendim.
Tamam.
Doğru mu?
Yani şöyle 2023 ve sonrası yükselme başlayacak diyor iktidar tarafı. Muhalefet de diyor ki bu saatten sonra nasıl düzeleceğiz?
Vallahi değil.
Tekrar kazanır mı Erdoğan sizce?
Kazanamaz. Ben Erdoğancıyım ama kazanamayacak.
Sebebi nedir abi? En büyük sebebi.
Belki kazanır ama belli olmaz.
Yani küstürdü mü diyorsunuz?
Ben küstürü değil abi. İlk önce bir kendine bakması lazım. Kendine bakmıyor. Her şeyi yükseltiyor. Millete diyor yükseltiyor. Onların icabına bakacağız. İlk önce bir kendinden başla. Öyle değil mi abi?
Doğru.
Kendin devlet olarak bir şeyler yap, sonra millete söyle.
Allah'ım bu gözler neler görüyor?
Sen zam yapıyorsun, o yapıyor, bu yapıyor. Kendin bir indirimi yap, kendin bir indirim yapıyorsun. Sonra millete diyorsun bu kadar zam yaptı, şu kadar zam yaptı.
Allah Allah.
Ya sıkışıksak hep beraber sıkışalım diyorsun.
Heh.
Haklısın abi. Haklısın.
Ama zar zor kazanır kazanırsa da yani.
Kazanamaz, kazanamaz.
Kimileri diyor ki 2023'ten sonra şahlanacağız. Kimileri diyor ki artık bu saatten sonra anca toparlayalım, o da yeter.
Abi gaybı Allah bilir ya. Ne diyelim abi.
Yani öngörün nedir dostum şöyle baktığın zaman?
İnşallah, inşallah iyi olur ya. İnşallah iyi olur. Etrafımız yanıyor abi. Ateş çemberine girmişiz.
Sıra Türkiye'de gibi sanki.
İnşallah olmaz. Ama biz diğerlerinden daha güçlüyüz Allah'ın izniyle.
Umarım.
İnşallah abi.
Ona şüphe yok. Sadece halk birbirine kindar yapılıyor dostum.
Kime oy veriyorsun?
Ona üzülüyorum siyaset yüzünden.
Aynen.
Farkındasındır. Artık çok particilik var.
Aynen abi.
Ve bu babayla oğlu ayırdı.
Rabbim bizi muhafaza etsin abi, ne diyelim ya. Pek sesini anlamıyorum.
Görüyorsun değil mi bunları?
Evet abi, ben de yaşıyorum bu ülkede ama inşallah iyi olur ya.
Yani
Biz iyi oluruz.
peki.
İnşallah iyi olur yani.
Peki kardeşim.
Abi çok vaat verdiler. Türkiye'de şeyin nasıl desem seçimlerin hep şeyi vaattir ya. Ona bakarsan gemi yaptık, uçak yaptık, helikopter yaptık, araba yaptık.
Değil mi?
Nerede bunlar?
Hiçbirisi yok daha.
Yani daha yok. Ya araba yaptık belki bir şeyler verdiler ödümüz ama yani daha satıldı mı satılmıyor.
O da gelmedi.
O da 23'te diyorlar ama hangi 23'te? Gelecek mi?
Bir de 2053 çıktı biliyorsun değil mi başımıza?
O 2053'ü duymadım daha. O da mı var?
Tabii geçen gün 2053 hakkında yarım saat konuştu Cumhurbaşkanı.
<laughs> Hiç duymadım onu. Takip edemedim o kadarını.
O 2053 artık 2023 gelince hani bir bok olmayacağını anladığımız millet de biraz uyandı ya, biz de anladık yani 2023 gelecek geçecek, 2023 bir şey değil, hala anlamayanlar var ama inşallah anlarlar.
Kardeşim bu defa
Şimdi işte 2053, 2071 denildi en son. Zaten bu dillendiriliyordu arada. En son işte 2071'in temellerini biz atacağız falan. Lan 2023'te ne yaptık da 2071'e geldi sıra. Sözde 2023'te ilk 10 ekonomiye giriyorduk. Uçuyorduk, süper oluyordu, hedefler, Cumhuriyet'in 100. falan geldik 2023'e. Krizin ortasında yuvarlanıyoruz yani. E abi şimdi istiyorsan 3071 desen. Biz demek ki senin hedeflerini böyle <laughs> gerçekleştiriyorsun. Hedef anlayışın bu. <clears throat> Geldi anla da agalara.
bir değişim olacak mı? Ne diyorsun?
Ya eğer inşallah olur diyelim ya. Şimdi ne dersek içeri almasınlar. Sivri soğuktur abi de inşallah bir değişim olur ya en yakın zamanda.
Sonra kötüye gidiyor abim yani. Nereye gidecek? Belli zaten.
Seçimi hayal edebiliyor musun? O seçimin kargaşasını? Seçim sonrası bir gün.
Belli zaten ya. Evet.
Seçimden sonraki günü ben çok merak ediyorum. Nasıl olur?
Ben de merak ediyorum da belli zaten. Ya tekrardan kazanacaklar ya da kaybedecekler. Bu
Kazanma
Bunun üzerine biraz düşünmek lazım abi yani. Abi ya.
durumları nedir sence? Güçlü bir ihtimal mi? Zayıf bir ihtimal?
zayıf, zayıf. Zayıf. Çok zayıf.
Bu defa diyorsun kaybedebilir.
Kaybeder tabii. Zaten Z kuşaklar geliyor zaten.
En büyük hataları ne sence iktidarın?
Gömü en büyük hataları şey ayrımcılık. Sürekli işte zenginler tutuyor. Fakirden alıp zengine veriyor. Başka bir seçi yok.
Ben Fransalı, Parisli.
Fransa'dan. Ha Fransa.
Bizim bakanımız canlı yayında şunu söyledi. Bizim bir yetkilimiz, iktidar yetkilimiz canlı yayında şunu söyledi. Fransa'da 150 euroya dolan torbalar artık 750 euroya doluyor dedi. O kadar bir zam oldu mu Fransa'da?
Ne torbası? Ne?
Böyle işte
Aa, no no, yüzde şey
alışveriş.
5 çarpı no no, yüzde belki 5, %5 zam oldu ama %500 yok, o yalan.
%5. 7 kat bize arttı dediler de o yalan, yalan.
O yalan. O yalan tabii.
Fransa'da
Bize öyle dediler.
durum nasıl abi?
Fransa'da 9 milyon kişi 1000 eurodan az alıyorlar. 1000 eurodan az aldın mı faturaları zor ödüyorsun.
Tamam.
Yani insanlar fakir. Zor yemek yiyor ama o 9 milyon kişi. Demek ki 57 milyon kişi güzel kazanıyorlar.
Oo. Çok iyi. Bizde de haciz dosyaları 25 milyonu geçti.
Yani
Ülkemizde
Haciz dosyalarını gördünüz mü bilmiyorum. Böyle bir fotoğrafını atmışlar. Bayağı bir depoya yığmışlar böyle Bodrum'da köşelere atmışlar. Bazıları küflenmiş falan. Öyle Twitter'a öyle fotoğraf atılmıştı. Geri tweetleseydim.
25 milyon haciz dosyası var.
o, evet.
Boşanmalar da artıyor tabii buna nazaran.
Evet.
Bu koronayı bahane ediyor bizimkiler. Korona orayı vurmadı mı abi?
Orayı da vurdu.
Rusya-Ukrayna savaşı orayı vurmadı mı? Hep bizi mi vuruyor bunlar abi? Ne oluyor?
No no no, bize de vurdu. Mesela mazot fiyatı 1.60'tı.
Tamam.
2.30'a kadar geçti. O tabii bizim için bizim için de büyük büyük
Büyük büyük bir şey değil mi sizin için abi?
O bize günlük bu yani. Çok da. Keşke bize de öyle zam gelse. <laughs>
bir şey.
Bizim için aylık zam o. Bizim için aylık zam. Hiç sıkıntı yok.
Ama geri indi.
Aylık bile değil abi, günlük zam ya.
İndi mi gene?
He, indi 2.30'dan 1.80 1.85'e indi.
Abi Fransa'da şöyle şeyler konuşulmuyor mu hiç? İşte başka ülkeler bize düşman, saldıracaklar. Kendinize gelin, dış kuvvetler. İşte bu mazot arttı ama bizim yüzümüzden değil. İşte ne bileyim mesela Amerika yüzünden.
No no no, no, bizimkiler öyle demiyor ama bu bence buradaki başbakanlar öyle diyor.
Öyle demiyor mu siyasetçiler sizin orada?
Çünkü suçları kendi oldu mu biliyorsun, kendine böyle suçu kendine almıyor.
Abi sen
Başkasını gösteriyor, diyor onların suçu. Ben burayı çok beğendim çünkü buradaki insanlar değişik. Fransa'ya göre Fransa'daki insanlar hayvanlara iyi sahip çıkmıyorlar. Buradaki insanlar, <clears throat> bütün insanlar hayvanlara sahip çıkıyor. Mesela burası.
kuşlar.
Kuşlara herkes yem veriyor.
Evet.
Fransa'da yasaktır.
Yasak.
Kuşlara yem vermek, kedilere dışarıda yem vermek yasaktır.
Sokak hayvanları orada nasıl oluyor peki?
Sokak hayvanlarda sosyete var, SPA.
Barınaklara mı?
Sokaktaki hayvanları topluyorlar. 2 ayda kimse o hayvanları eve almıyorsa öldürüyorlar.
Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Evet.
Şunu sorayım abi. İlk defa mı geldiniz İzmir'e?
İzmir'e ilk defa.
Ben üçüncü kere Türkiye'ye geliyorum. Bir İstanbul'a gittim, bir Antalya, bir de İzmir.
Tek derdin o olsun.
Fransa'da mı doğdunuz?
4 yaşında oraya geldim. No, annem Türkiye'yi kaçtı. Aslında babamı kaçtı. Çünkü babam tehlikeli bir adamdı. İşte onun için <laughs> Türkiye'yi kaçtı.
Türkiye'ye kaçtı.
No, Türkiye'den kaçtı.
Türkiye'den kaçtı. Ha.
Evet. Evet.
Sonra orada evlendiler, sen oldun. Nasıl, mutlu musun oralı olmaktan?
Evet.
Kendini Türk gibi hissediyor musun? Nasıl hissediyorsunuz mesela orada?
Ben orada biraz kendimi yarı yarı biliyorum.
Yarı yarı.
Biraz Fransız, biraz Türk.
Fransa'da ırkçılık var mı? Sana hiç ırkçılık yaptılar mı?
Var var tabii küçükken çok çok vardı. Şey bazen öğretmenler ters davranıyordu. Mesela ben ortaokuldaydım ikinci sınıfta Fransız dil öğretmeni bize bir kitap okutturuyor. Bir parçası bana okutturdu. O parçada da o kitabın ismi Le Vicomte Pourfendu. O parçada da işte Türklere küfürlüyordu. Yani bana okutturuyor.
Ermeni.
İlle bana. Diğer zamanları bana okutturmuyor ama Türklere küfür bazı her yerde var.
Böyle bir anınız da var yani. Irkçılık her yerde var anladığım kadarıyla.
Her yerde.
Bazı ülkelerde fazla var, bazı ülkelerde az var.
Her yerde var. Her yerde var.
Son olarak şunu sorayım abi. İzmir'in en çok neresini beğendiniz?
Ben şimdi burayı bayağı beğendim.
Konak güzeldi.
He, Çeşme'ye gittik.
Çeşme'ye gidebildiniz mi?
Çeşme süper.
Güzel mi?
He, he, süper.
Süper. Fiyatlar nasıl abi? Şimdi geziyorsunuz. Fiyat
Fiyatlar benim için ucuz ama sizin için çok pahalı. Şey,
yani şu anda bir kot 150 lira,
<laughs> Aynen öyle. Benim için ucuz ama.
200 lira. Bir döner yesen 50 TL.
50 TL sizin için çok pahalı ama benim için normal fiyatı. Yani Fransa'nın aynı fiyatı. Ya da biraz düşük ama sizin için tabii ki çok pahalı.
Tayyip Erdoğan tekrar kazanır mı, kaybeder mi?
İnşallah kaybeder. İnşallah.
Bakalım neler olacak. Teşekkür ederim. Saygılar.
Nereye gidiyoruz abi? Valla ben şu an Kemeraltı'na doğru gidiyorum da ülke olarak nereye gittiğimizi herkes biliyor herhalde ya.
Abi bir şekilde frene basılmaz mı? Çok kötü çarpacak gibi gözüküyor duvara 2023'te bu iş.
Bizim halkımız çok zekidir abi. Ne yapması gerektiğini, ne zaman ne yapması gerektiğini çok iyi bilir.
Bitti bu iş diyorsun yani.
Bitti bu iş abi. Yani bizim halkımız ne zaman ne yapacağını bilir.
Tahminlerim abi iyice kötüye gidiyor abi. Niye diyeceğim? Her şey pahalı abi. Anlatabiliyor muyum? Yani Suriyeliler de hayırlı olsun.
Bugün bir araştırma gördüm. Türkiye'nin %40'ı, bu %40'ın içerisinde muhtemelen, yani bu bir şey tabii ki ortalama anket de, muhtemelen aramızdan insanlar da var. Okuduğunu anlamıyor. Temel matematik bilmiyor. %40'a yakın, %38,5 falandı. Ve bunu maalesef sosyal medyada çok net bir şekilde görüyoruz. Özellikle okuduğunu anlama kısmı çok çok zayıf abi. Çok büyük sıkıntı. Bak şey falan değil mi? Kendi geliştirmiş şöyle böyle falan, onları geçiyorum. Okuduğunu anlama. Kendi dilin. <clears throat> Kötü kötü.
Oy kullanıyor. Bu gidişte sonumuz <laughs> boktan gidiyor işte abi.
Umut ışığı var mı sende hiç?
Umut ışığı var abi.
Var değil mi? Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun var abi.
2023'te kazanacağız. Buna eminim ve kazanacağız inşallah 2023'te.
2023'te kazanacağız. Başka çare yok abi. Devireceğiz Allah'ın izniyle.
Z kuşağı kazanacak.
Z kuşağı bayağı çok.
Z kuşağı kazanacak abi.
Aynen kazanacak. İstediği kadar Suriyeli kendi vatandaş milletini yapsın.
İstediği kadar Suriyelileri kazansın.
İstediği kadar Afganlar geçsin. Hiçbir fayda etmeyecek.
Aynen.
Z kuşağı oldukça bu 2023'te kaybeder.
Ekonomi olarak doların yükselmesi her şeyi etkiledi tabii.
2023'te gene aynı isimler kazanır mı sizce?
Bence kazanabilir. Yani tabii vaatler önemli. Şimdi bu süreçte giderse tabii oylar düşme oldu şu anda AKP'nin.
Evet.
Bu süreçte giderse sıkıntı olabilir ama vaatleri, bazı vaatler var. Onlar gerçekleşirse o zaman
2023'e kadar sanki böyle değil mi? Birkaç vaat verdiler.
yani vaatler var işte mesela doğalgazdır, araba
Ya bu arada yani Z kuşağının oyu tabii ki önemli. Tabii ki çok fazlalar. Kesinlikle katılıyorum ama muhtemeldir ki bu ekonomik şey olmasaydı, sallantı falan ya da bu kadar işler çığırından çıkmasaydı Z kuşağı da bu seçim için etkili olamazdı. Hatta o zaman Z kuşağının çoğunluğu da muhtemelen AK Parti'yi desteklerdi. Bir şey unutuyoruz bazen. Halkımızın çoğu kuşak ayırmadan haberleri, olanları televizyondan veya çok ana akım internet sayfalarından falan takip ediyor. Çok ana akım ama yani şunu net söyleyebilirim ama biz böyle hani abi şu siyasetçi şunu demiş, bu bunu etmiş, bu böyle bu. Biz azınlığız, hem de bayağı azınlığız. Yani çoğunluk böyle takip etmiyor. Haberleri dahi yok. Yani yeni açılan partilerden falan gelecekte var şu haber, onlar düşün yani onlar haberleri dahi yok. Yani biraz da öyle düşünmek, öyle bakmak lazım. Biraz ya yine her devirde neredeyse her zaman olduğu gibi popülerin arkasına takılma davranışı var yani doğal olarak. <clears throat> 25'ler var mı dünyada? Abi var, ben de çok şaşırıyorum duydukça ama varlar. 2010'lular falan var. İnanılmaz. <laughs> Büyü gibi. <clears throat> Bizim sınıfta bile 4 kişi var demiş mesela. Gereksiz çok fazla siyasi takip ediyoruz. Etmeyenler biraz daha tuzu kuru kişiler. Yo ya tuzu kuru olmayıp etmeyen de var abi, umursamayan. Ya da umursamaya geçtim ya, bu ilgi alanında değil adam. Yaşıyoruz bir şekilde falan diyor muhtemelen. Başka şeylere çok daha fazla ilgi duyuyor. Derpem olmuyor, ben ayağımı salladım.
Yapılıyor şu anda. 2023'te olacak dendi bunlar. Yani eğer gerçekleşirse
Olur mu diyorsun, gene kazanabilir mi?
neden kazanmasın? Yani bu ülkede en azından hani şu anda eğer tabi olursa, ama olmazsa verilen sözlerin hiçbir anlamı olmaz. O zaman da halkı kandırmış olurlar. Ama eğer ki verdikleri sözleri tutarlarsa bence bu ülkede bugüne kadar yapılmayan bir şey. Yani arabanın kendi üretimini kendi ülkende yapacaksın. Tabi o arabayı 1 milyona satarsan gene bir anlamı yok.
1,5 milyondan aşağı satamazlar kardeşim.
Gene anlamı yok. Ama şimdi işte o zaman gene anlamı yok.
İmkansız.
Sen istediğin kadar araba yap.
Ama öyle şimdi gerçeklik bu ama.
Kendi ülkende 1,5 milyon araba satıyorsan gene pek bir anlamı kalmaz. İşte doğalgaz çıkacak diyorlar.
Yani. Biz araba ilk çıktığında şey diyorduk ya, 200 bin 300 bine falan satılsa aslında <laughs> 300 bin harbiden 1 milyondan aşağı imkanı, hatta 1,5 milyon bir de elektrikli falan 1,5 milyondan aşağı imkanı yok.
Doğalgazı çıkartırlarsa yani şimdi şöyle söyleyeyim, şu anda AK Parti seçmenleri de kaymaya başladı.
Doğalgaz böyle %500 düşüyor, düşünsene. Doğru, doğru.
Ben yani çevremden
Ha belki şey falan olur. Ne bileyim vergide azaltmaya falan giderler, daha çok satsın, Türkiye'de yaygın kullanılsın falan diye. Belki o şekil milyon daha da böyle her şeyden ucuzlatıp ucuzlatıp Türkiye içerisindeki satışı için. Bakalım. Oğlum Passat bile olmuş 1 milyon lira anasını satayım ya. Passat ya.
çok duyuyorum bunu ama işte bu vaatleri gerçekleştirirse AK Parti seçmenleri, o başka tarafa kayan seçmenler gene AK Parti'ye döner ve AK Parti kazanır diyorum.
Aynen kardeşim benim. Şuradan bana bir kısa parlamenter.
Bu işin sonu bence iyiye gidecek. Ya tamam, şu anda bir pahalılık var ama yani bizden gelen bir şey değil. Pandemi dönemi, Ukrayna-Rusya savaşı. Bu 2-3 ay zarfında bence iyiye döneceğiz yine eskiye.
Şöyle 2022'nin, yani şu an 2022'deyiz. Yaza doğru diyorsun. Temmuz, Ağustos gibi mi?
Mesela tam şu an Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapmış. Diyor ki hayat pahalılığı nedeniyle alım gücümüz bir miktar düşmüş olabilir. Yok be. Ne alaka? Yok reis, kandırmışlar seni.
Evet, Ağustos, Eylül veya yani Eylül sonuna kadar
Yok öyle bir şey. Gayet süper her şey. Bak dayıma.
Bu 1 milyona çıkan evler, 500 bine çıkan arabalar, onlar inecek mi sence abi?
normale dönecek. Vallahi onları bilemeyeceğim.
Çok pahalı abi, biliyorsun değil mi ev? Ne oluyor böyle, biz anlamadık.
Tabii canım, şimdi elektrikli arabalar da pahalı. Vatandaş onu kullanamadıktan sonra mantıklı değil.
Aynı isimler tekrar kazanır mı abi? Öngörün nedir? Yoksa muhalefet yönetmeye başlayacak mı ülkeyi?
Ya şimdi muhalefette yok ki, yani ülkeyi yönetecek adam yok muhalefette. Bana bir tanesini söyler misin?
Şimdi şöyle bir durum var. Ülke yönetmek bir kişinin yapacağı bir iş değildir. Kadronun yapacağı iştir.
Tamam, tamam.
Şimdi AK Parti'de kadro kalmadı. Sadece Tayyip Erdoğan tek başına zaten nereye geçecek? Çünkü herkesi küstürdü.
Vallahi
Şimdi bu muhalefeti deneyelim diyorlar.
şimdi tek başına görünüyor ama tek başına değil aslında.
Bakalım nasıl olacak.
Tek başına değil aslında.
Oo.
Yani
Balkon konuşmasına bile tek çıktı abi hanımıyla. Fark etmedin mi? AK Parti ile yani arası bayağı ayrı AK Parti.
ama şimdi arkasındaki halkı da görmek lazım.
Tabii halk desteği var.
Halk mı yönetiyor
Halk desteği var.
Halk desteği
ülkeyi?
Şu anda daha çok var.
%50'yi geçer mi? AK Parti'ye. Özür dilerim, Erdoğan'a.
52'de bak, evet şu an tahminim %54'lü 55'li. Çünkü altılı masayı görmüyor musun?
Görüyor mu abi?
Abi bir tane icraat söyleyin, yapılacak bir iş söyleyin, yapacak bir şeyleri yok. Bedava traktör diyor, ertesi gün arkadan diyor ki biz onu diyor lafın gelişi söyledik diyor.
Vallahi benim kafam şu abi. Şimdi Tayyip Erdoğan o kadar yükseldi ki artık halktan o kadar uzaklaştı ki bulutların yukarısında.
Bak ben
Ben diyorum ki aşağıda bir lider seçelim, onunla kavga ederiz. Bak miting yapamıyoruz abi, farkında mısın?
ama
Miting yapan FETÖ'cü ama böyle olmaz ki. Bırak halk da itiraz etsin biraz. 100 kişi 500 kişi bir yere toplandığı anda bütün polis ordusu etrafında.
ki geçen hafta bir eylem vardı. Memurların 3600 ya 3600 gösterge zaten size veriliyor. Ben emekliyim, 3100 lira para alıyorum.
Peki abi 72 yaşındaki teyzeye müebbet verdiler dün.
Nerede veriliyor?
Gezi Parkı'nı finanse etmiş. 72 yaşında teyze ev kirasında oturuyor. Yani hukukta da bir acayiplik var artık. Yani bilmiyorum, görüyor musunuz bunu?
Ya hayır, hukukta var tabii, muhakkak hukukta da var ama hukukta şu anda eski FETÖ'cülerden kalma hakimler var.
Muhakkak.
Bunu da göz önüne getirmek lazım.
Sen anladığım
Yani
Yani
kadarıyla
Adalet Bakanlığı ki değişmesine rağmen FETÖ'cü mü? Bu amca öyle bir şey dedi. Ben demiyorum. Atamaları ben yapmıyorum sonuç olarak. Bu çok ciddi bir iddia. Bence CİMER'e şikayet edilsin amca hemen.
hiç suç görmüyorsun Erdoğan'da.
ay kim ben ya eleştirdiğimiz tarafları var, yok değil.
Mesela
Mesela bak şimdi 2023 seçimlerini kaybederse 7 milyon ortalama 3 milyon maaş alan kişi var. Bugün 3 milyonla nasıl geçinecek bu adam? Yani 3000 TL ile ortalama 6800 küsür olmuş bu az alan emekliler.
3000 TL ile mi? Evet.
Hani abi bu adam şimdi ev kirası da verse, hadi benim ev kiram yok.
Açlık sınırı, yoksulluk sınırı geldi.
Ben 40 sene çalıştım memlekette. İyi kötü hanımla beraber bir ev sahibi olduk ama evi kira olan 3000 lirayla nasıl geçinir? 3 aydır 800 lira 900 lira elektrik parası geliyor.
Kaybederse diyorsun bu cebe yansıdı, oradan kaybeder diyorsun, öyle mi?
Bu 2016 seçimlerinde nasıl emeklilere verilmedi?
2023.
Ben 900 lirayla emekli oldum. Bundan 7 sene önce. 2016 seçimlerinde nasıl tek başına iktidara gelemedi? Emeklilerin yüzünden. Şimdi bu ortalama 7 milyona yakın emekliden kaybederse kaybedecek. Ben bunu kendilerine de söylüyorum.
Çok acayip günler bizi bekliyor.
Yani
Ya tabii ki herkes kendi yankı odasında, kendi çevresindekiler üzerine konuşuyor da tek bir zümreden değil, yani sadece emeklilerden değil, bir sürü kesim var tepki gösteren. O yüzden diyoruz kaybedecek.
Farkındasın değil mi abi? Kazansa da kaybetse de bayağı farklı günler bizi bekliyor.
Allah ya çok Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Amin.
Bak bir şey diyemeyeceğim.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abicim, saygılar.
Nice. Güzeldi. Sondaki amca dışında. <laughs> Sondaki amca da biliyor aslında, farkında bir şeyler olduğunu ama kabul etmiyor reis.